Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kuzenlerimi ve kardeşimi trolleyeceğim. Başlayalım. Şimdi hangisi? Bu ne? Abi gözünü seviyorum, bu ne? Neyse. Şimdi neredeler ona bakacağım. Şöyle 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 şöyle. Burası. Bombamızı koyak derken şimdi yastığımızı alak. Yastığımızı koyalım. Girelim eve. Eyvah. Abo, abla kadar. Arkadaşlar çok iyi oldu. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi troll yapıyorum ha. Abo, la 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 kavga çıktı. Baş. Aa! Aynen kanka, baş. Şimdi çıkarım ben oraya. <laughs> Allah. Ana. Evet, yine devam edebiliriz. Neyse, girerim ben bir sonucumla. İzleyin. Ya kızgın olacağım şimdi. Hep bomba. Ya bana göre. At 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 at. At bomba, at bomba at. Bomba bomba. Bombala bomba oğlum, bomba al. Açın lan kapıyı. Açın lan, polis geldi. Aç kapıyı lan. Aç kapıyı, polis geldi.
La bomba koydum, bomba niye çalışmıyor? Koyduk o aç lan kapıyı. Kapıyı açıyorlar. Açıyorlar. Kapıyı açın dedim size. Kapıyı açın dedim la oğlum, kapıyı açın, kapıyı açın, bakın kapıyı açın. Ay tamam, bir şey olmaz. Ne? Açın dedik be ya. Ben o, la kamera bu. Şimdi bunların yanına gitmeliyim. Ama nasıl gideceğim bilmiyorum. O yüzden bir çözümünü bulmam gerek. Görüyorum oradalar hepsi. Ben bir girişini bulacağım. Güzelce gireceğim. Şimdi hemen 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 şöyle geçelim. Açılmıyor. Açılmaz, açmaz da o kapı da şey oluyor ya. Aç, aç, aç. Ya bak yeter, açın şunu. Açın şunu ya. Açın la, açın. Açın bakın, evliliğinizi de şey yaparım he. Hadi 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 hadi. İyi, siz bilirsiniz. Satılık ev. Satılık. Satılık ev. Evet. <laughs> Satılık ev. Ha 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 ha. Evleri satılıyor diye duru yaptım. <laughs> Satılık ev. Satılan ev. No 7 1 milyon dolar. Satılan ev no 7 1 milyon dolar. <laughs> Bismillah. Bismillah. Bre bre bre. Ay bre bre bre. Ya yeter. Dansımızı beğendiyseniz, ay videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Seviyorsunuz. Görüşürüz.